Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Medicana e, Bayan Voleybol takımının çarş, Salı günü oynadığı Budovani Lodz de, Polonya deplasmanı oynadığı Şampiyonlar Ligi beşinci hafta mücadelesini anlatacağım. Fenerbahçe'nin bu mücadeleyi e, Pazar merkezinde Boyan'daki Smaçon mevkisinde Anna Kristina Melia İsmailoğlu, pasör çaprazı e, Magdalena Stysiak, orta oyuncu da Aslı Kalaç ve Hristo Vuçkova, pasör e, libero'da Gizem Örge iki hatısıyla başladı. Fenerbahçe e, oyunu e, Fenerbahçe Medicana ve Fenerbahçe oyunu istediği gibi başlayamadı ve iki takım karşılıklı sayılarla üretti ilk çeyrek, ilk sette. E, ilk sette rakibine göre daha fazla e, rakibine göre daha az basit hata yapan Budoveni Lodz Budoveni Lodz e, hücumda da istediği ritmi bulunca, hücumda savunmada ve bloklarda istediği ritmi bulunca ilk çeyreği yirmi beş yirmi bir kazandı. İkinci sette ise Fenerbahçe'de değişiklikler meydana geldi ve ikinci çeyreğin başında Melissa Vargas'ın oyuna girmesiyle ve orta oyuncuda ise Eda ve e, Eda'nın girmesi ve e, smaçör mevkisinde ise Vasileva'nın girmesiyle Fenerbahçe istediği hücum ritmini yakaladı ve ikinci seti rahat bir oyunu yirmi beş on beş aldı ve setleri durumu iki bir bire getirdi. Üçüncü sette ise Fenerbahçe Medicana voleybol takımı e, rotasyon oyununa devam etti ve e, rotasyonun, rotasyonun sonucu oyuncuların çok fazla yormadan istediği hücum ritmini yakalayınca, Vargas'ın önünden istediği hücum ritmini yakalayınca ve e, savunmada, servislerde ve bloklarda rakibine göre daha üstün bir oyun sergileyince üçüncü set yirmi beş yirmi beş on beş aldı ve setlerde iki bir öne geçti. Üçüncü sette ise iki takım e, iki takım mücadelesi başa baş mücadele oldu. Bir Fenerbahçe Fenerbahçe öne geçti, bir Vodafone Lodz öne geçti ve Fenerbahçe tecrübesini kullanarak dördüncü sette daha az basit hata yapınca seti yirmi beş yirmi beş yirmi üç aldı ve yirmi altı yirmi dört aldı ve mücadele üç birlik bir sonuç kaydı payladı. Bu mücadelenin bu mücadele sonunda Fenerbahçe ligde beşte, Şampiyonlar Ligi'nde beşte beş yaparak lig, ligin namağlup ligden devam etti. Bu galibiyetle birlikte Fenerbahçe e, adını e, son sekiz takımı arasına yer alan te, e, temsilcilerden biri oldu, liderlerden biri oldu. Bu galibiyetle birlikte Fenerbahçe'nin büyük ihtimalle rakibi İtalyan ya Imoco Conegliano ya da İtalyan Scandicci ekibini çeyrek finalde eşleşecek. Bunun sebebi ise Fenerbahçe'nin rakiplerine göre e, lider olmasına rağmen rakiplerine göre daha fazla e, set kaybettiği için rakiplerine göre daha zorlu bir, e, bir eşleşmeyle eşleşmeye sahip olacak. Bu mücadele öne çıkan isimler Fenerbahçe adına Melissa Vargas'ın öne çıkan isimler oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.